Bölgemizin istikrar, barış ve ferahına karşı en büyük tehdit olan DAEŞ, PKK, PYD, YPG terör örgütlerinin yıkıcı faaliyetlerini sonlandırmak, yurtlarını zulüm, sürgün, baskı ve katliamla yitirmiş yüz binlerce Suriyeli vatanlarına dönmelerini sağlamak için Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu ile birlikte düzenlenen Barış Pınarı Operasyonu'na destek mesajı verilmesi hususunun görüşülerek karara bağlanması.
Evet, metni okuyalım.
Ülkemiz, Fırat'ın doğusunda terör örgütleri PKK, PYD, YPG ve DAEŞ'in varlığını sonlandırmak, hudutlarımızın ve halkımızın güvenliğini sağlamak, bir barış koridoru tesis ederek Suriyeli kardeşlerimizin bir an önce kendi topraklarına, evlerine dönüşlerini sağlamak üzere Barış Pınarı Harekatı başlatmıştır. Öncelikle bilinmelidir ki bu harekat ülkemiz için bir tercih değil, zorunluluktur. Çünkü sınırımızın hemen yanı başında oluşturulmaya çalışan terör koridoru ülkemiz için oluşturduğu tehdit ortadadır. Bir terör koridoru oluşturma hesabını bozan ve bekamızı güvence altına alan Barış Pınarı Harekatı aynı zamanda tüm bölgeye huzur ve güvenlik vaat etmektedir. Barış Pınarı Harekatı bölgeye dönük okyanus ötesi dizayn girişimlerine de bir cevap niteliğindedir. Özellikle terör örgütü PKK, PYD, YPG eliyle değiştirilmeye çalışan bölgenin demografik yapısını gerçek haliyle muhafaza ederek Fırat'ın doğusu başta olmak üzere tüm bölgenin barış ve istikrarına katkı sunacağına inanıyoruz. Bölgenin tarihi, toplumsal ve kültürel değerlerine sahip çıkan Türkiye, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı harekatlarında olduğu gibi Barış Pınarı Harekatı bölgesinde de yeni bir iklimin oluşmasını sağlayacaktır. Ülkemiz bu harekat ile gerçekleştirmeyi amaçladığı en önemli hususlardan biri Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunmasıdır. Türkiye başından beri çözümün Suriye'nin toprak bütünlüğünden geçtiğini savunmuştur. Şu anda gerçekleştirilen harekat bu amaç için de önemli bir adımdır. Türkiye Cumhuriyeti, Suriye halkını ve Türk halkının güvenliğini, refahını ve huzurunu istemektedir. Barış Pınarı Harekatı bu çerçevede değerlendirilmelidir.
Bu çerçevede Türkoğlu Belediye Meclisi olarak Barış Pınarı Harekatı'nda ülkemizin ve kahraman Mehmetçiğimizin yanında olduğumuzu bildiriyoruz. İnanıyoruz ki gün her türlü siyasi görüş ayrılıklarının bir kenara bırakılarak bir ve beraber olma günüdür. Çünkü söz konusu olan milli güvenliğimizdir, ülkemizin bekasıdır. Harekatın başarı ile tamamlanacağına yürekten inanıyor. Barış Pınarı Harekatı'ndaki tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar, fedakar askerlerimize muvaffakiyetler diliyoruz. Belediye meclisimiz kahraman Mehmetçiklerimizin her zaman yanındadır. Arz ederim.
Evet, Barış Pınarı Operasyonuna Türkoğlu Belediye Meclisi'nin destek verme mesajını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Ekonomik anlamda da zararına bir şey. Ama şanlı ordumuz, işte şanlı Türk tarihiyle beraber bunu Kuzey Suriye'de şu anda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan taçlandırmakta. Tabii ülke birlik olma günüdür. Ayrışma günü değildir. Cumhurbaşkanımızın dışındaki 3 genel başkan da son yıllarda göstermedikleri performansı gösterip İYİ Parti Genel Başkanı, CHP Genel Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı dahil olmak üzere bu birlik beraberliği Ankara'da sunmuşlardır. Türkiye'de de bu birlik beraberlik vardır. Fransa'daki maçta da futbolcularımızın gösterdiği o selam hareketi hepimizi gururlandırmıştır, duygulandırmıştır. Ama bir asker doğan Türk milleti olarak çocukluğumuzda bile askeri gördüğümüz zaman veya bayramlarda biz hep selam çakarız. Fransa'da futbol sahasında bu selam hareketini bile FIFA arkadaşlar araştırmaya alıyor. Ondan sonra mahkemeye vereceğiz, soruşturmaya vereceğiz. Bunu bile kabullenemiyorlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra NATO gibi bir işte Kuzey Atlantik Asamblesi kuruluyor. Amacı da işte Avrupa'da ve bu NATO'ya üye olan ülkelerin bir tanesi savaşta olduğu zaman bütün ülkeler destek verecek. Bak bütün NATO bu demek. Yani bizim İslami tabirle kardeş. Yani birimiz zordaysak öbürü yetişecek. Ama bugün bakıyoruz Türkiye'nin yanında olması gereken NATO ülkeleri PKK ve PYD terör örgütünün yanında yer alıyorlar. Yani amaç Türkiye burada. Onun için de Türkiye'nin çok bu konuda halk olarak, manevi olarak, heyecan olarak Cumhurbaşkanımıza, genel başkanlara, devlete moral motivasyon vermemiz lazım. Yani ekonomi olmasa da olur arkadaşlar. Biz çok zor günler geçirdik.
Yani özellikle buradaki arkadaşlar daha önceki yıllarda Türkiye'miz yani çok kötü günler geçirdi. Paralı olan vardı ama çoğumuz parasızdık. Ama Cumhurbaşkanımız AK Parti ile beraber ülke belli bir yere geldi. Bugünlerde zor zamandan geçiyoruz. Belediyelerimiz elinden geldiği kadar gayret gösteriyorlar ama bizim için önemli olan Türkiye Cumhuriyeti, dik durmamız. Bu gurur verici operasyonu biz sonuna kadar belediye başkanı olarak, meclisimiz olarak, Türkoğlu'muz olarak destekliyoruz. Evvel gün çok güzel bir kampanya başlattık. Türkoğlu ilçemizde bütün esnaf arkadaşlar, daireler Türk bayraklarıyla. Biz buyuz. 82 milyon birlik beraberlik içerisinde olduğu müddetçe kesinlikle dünyaya biz haykıracağız Türkiye'nin güçlülüğünü, Türkiye'nin büyüklülüğünü. Bunu anlamalar lazım. Çünkü biz ölümden korkmayan bir milletiz. Yani davullarla, zurnalarla askere giden, savaşa giden, şehitliğe giden bir milletiz biz. Korkuları da bu. Yani inşallah bunu da üzerinde atlatacağız. Ve Türkiye önümüzdeki süreçte çok güzel günlere açık. Bunu samimiyetle söyleyeyim. Onun için bulunduğumuz toplantılarda filan özellikle bu operasyonların desteklenmesi konusunda moral verici mesajlarda, söylemlerde bulunmamız gerekiyor. Bu vesileyle de bugün bu meclis toplantımızı yaptık. Meclisimize katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. 25-26 meclis üyesi arkadaşımızla birlikte kenetlenip Kuzey Suriye'de yapılan operasyona destek mesajını güçlü bir şekilde açıkladık. Orada şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Güneydoğu'da şehit olan kardeşlerimize, askerlerimize, iş güvenlik, polis memuru arkadaşlarımıza, korucularımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize uzun ömürler diliyoruz. Bu vesileyle toplantımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Evet Veli abi.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Her şey Türkiye için.
Her şey.
Olur görüşürüz başkanım. Olur inşallah.
Eyvallah sonra sen dedim ya. Eyvallah sonra. Bak
Adam daha iyi.